Büyükşehir Belediyesi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün 77. yılında anmak için Atatürk ve Samsun isimli resim sergisi düzenledi. Samsun Kent Müzesi tematik sergi alanında açılan resim sergisinde Atatürk'ün 1924, 1928, 1930 Samsun ziyaretleri esnasında çektirdiği fotoğraflar ve 1938 yılındaki Samsun 10 Kasım törenlerine ait fotoğraflar yer alıyor. 105 fotoğraf ve 37 levhadan oluşan sergide Atatürk'ün Samsun'da çektirdiği fotoğraflar ve bazı belgelerle birlikte Atatürk'ün ölümünden sonra Samsun'da çıkan gazetelerin küpürleri sergileniyor. Ayrıca sergide Atatürk'ün Samsun fotoğraflarının yanı sıra askeriyeye kayıt olduğu ilk askeri künyesi, lise ve harbiye notlarına dair orijinal belgeler ve Uşak'tayken ordular ilk hedefiniz Akdeniz, ileri emrini verdiği yazılı belgede bulunuyor.
Diye de kaydını görüyoruz. Yine diğer belgemizde Mustafa
Serginin açılışını yapan Vali İbrahim Şahin ve Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, açılıştan sonra diğer katılımcılarla beraber sergiyi gezdi. Kent Müzesi sergi alanında kurulan Atatürk ve Samsun resim sergisi bir ay boyunca ziyaretçilere açık olacak.